Adnan Menderes Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Sayın Sedat Korkmaz'ın Güzel Sedatlar Lisesi Müzik Grubu'nun Karadeniz Türküleri programına hoş geldiniz. Türkülerimiz Damla Bektaş ve Sıla Dere'nin dilinde Hey Gidi Karadeniz ve devamında Ander Sevdalık ile seslenmeye başlayacak. Ardından onlar Naino derken hüzünlü bulutları arasında Karadeniz'in efkarına ortak olacaksınız. Divane aşıklara haydi gidelim deyip Karadeniz'in doğusuna doğru uzanıyoruz. Bu yolculuğumuzda Sedat Kaptan ve tayfası kendinden emin, mücahitleri burada. Sevgi, samimiyet, güç, çalışkanlıkla dolu bir gemiyle yol alıyoruz. Ve Divane Aşık, Haydi, Cilveloy, Atabarı, Mimoza Çiçeğim'le devam ediyoruz. Dağılmıştı yazdan kalan ne varsa, yaşanmamış bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar sevmişliğim, sevilmişliğim, ne bu kadere boyun eğmişliğim, bu acıdan korlaşan yürek ne, ne bu kurumuş nehir gözyaşım, önümdeki diz boyu karanlıklar da ne? Beni kötü yakaladın Haziran, gamlı, yıkık Eylül sonuma bir ilk yaz tazeliği getirdin. Çiçekler açtı dokunduğun, çimler büyüdü yürüdüğün ve güller güldüğün yerde.
Oysa yıldızlı gecelerde gözlerini gölgeleyen bendim. Şafağın ışıklarını birer birer ben söndürdüm. Bulutları ben iteledim dağ başlarına. Sevdalılarını sığ denizlerde boğan bendim. Nehirleri ben kuruttum ve Gerze'yi ben yaptım sen gitmeyesin diye.
Hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum.
Hakikaten bugün çok bahtiyarım. Çok güzel bir program izledik. Bu okulumuzda bir gelenek. Hemen hemen her yıl 3-4 defa böyle konserleri izliyoruz. Bu bizim için büyük bir şans. Böyle bir ekip olduğu için ne kadar gurur duysak azdır arkadaşlarım.
Bunların emeğini ödemem mümkün değil. Ama çam sakızı çoban armağanı ekip adına Sedat Hocama küçük bir çiçek vermek istiyorum. Kendisini buraya davet ediyorum.
Böyle bir okul idaresi, özellikle de sanata değer veren bir okul idaresine sahip olmak ve tabii ki böyle kıymetli öğretmen arkadaşlar ve öğrencilere sahip olmak da beni çok mutlu ediyor. Biz de nacizane karşılığını vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkür ederim.